İşletme finansı, bir işletmenin finansal faaliyetlerini yönetme ve finansal kaynaklarını etkin bir şekilde kullanma sürecini kapsayan önemli bir konudur. Girişimciler için işletme finansının anlaşılması ve doğru finansman kaynaklarını elde etmeleri, işletmelerinin sürdürülebilirliği ve büyümesi açısından hayati önem taşır. Bu videoda, işletme finansının ne olduğunu, girişimcilerin nasıl işletme finansmanı elde edebileceklerini ve bu sürecin işletmeler için neden önemli olduğunu ele alacağız. İşletme finansı nedir? Tanımı, işletme finansı, bir işletmenin finansal kaynaklarını yönetme, yatırım yapma, borçlanma ve karlılığı artırma sürecini içerir. İşletmenin nakit akışını yönetme, sermaye bütçelemesi yapma ve finansal riskleri değerlendirme gibi faaliyetleri kapsar. Kapsamı, işletme finansı, sermaye yapısı, yatırım değerlemesi, finansal analiz ve raporlama gibi alanları içerir. Ayrıca, işletmelerin sermaye piyasalarından kaynak sağlama, kredi alımı ve borçlanma gibi konuları da kapsar. Girişimciler için işletme finansının önemi. Sermaye yönetimi, işletme finansı, girişimcilerin işletmelerindeki sermaye kaynaklarını yönetmelerine yardımcı olur. Doğru sermaye yapısı seçimi, işletmenin finansal performansını ve karlılığını etkiler. Yatırım kararları, işletme finansı, girişimcilerin yatırım yapma kararlarını destekler. Yatırım projelerinin değerlemesi ve getiri potansiyelinin analizi, girişimcilerin en uygun yatırım fırsatlarını seçmelerine yardımcı olur. İşletme finansmanı elde etme süreci. Sermaye kaynakları, işletme finansmanı elde etmenin bir yolu, işletmenin sermaye piyasalarından hisse senedi satışı yaparak veya risk sermayesi alarak kaynak sağlamasıdır. İşletmenin öz kaynaklarını artırmasına ve büyüme potansiyelini artırmasına yardımcı olabilir. Kredi ve borçlanma, işletme finansmanının bir diğer yolu, kredi almak veya borçlanmaktır. Banka kredileri, ticari krediler ve tahvil gibi finansal araçlarla işletme, kısa veya uzun vadeli finansman ihtiyaçlarını karşılayabilir. 4. İşletme finansının uygulanması ve sonuçları. Uygulanması, işletme finansının uygulanması, işletmelerin finansal yönetim süreçlerini etkin bir şekilde yürütmelerini gerektirir. Bunlar arasında bütçeleme, nakit akışı yönetimi, finansal raporlama ve risk yönetimi yer alır. Sonuçları, işletme finansının doğru bir şekilde uygulanması, işletmelerin finansal istikrarını sağlar ve sürdürülebilir büyümelerini destekler. Ayrıca, finansal risklerin azaltılması ve karlılığın artırılması gibi olumlu sonuçlar doğurabilir.
Diğer önemli kavramlarla ilişkisi. Finansal yönetim, işletme finansı, finansal yönetimle yakından ilişkilidir çünkü işletmelerin finansal kaynaklarını yönetme sürecini kapsar. Sermaye bütçelemesi, işletme finansı, sermaye bütçelemesi ile de bağlantılıdır çünkü işletmelerin yatırım projelerini değerleme ve en uygun yatırım kararlarını verme sürecini içerir. Sonuç: İşletme finansı, işletmelerin finansal kaynaklarını yönetme ve etkin bir şekilde kullanma sürecini kapsar. Girişimciler için işletme finansının anlaşılması ve doğru finansman kaynaklarını elde etmeleri, işletmelerinin başarısı açısından hayati önem taşır. İşletme finansının doğru bir şekilde uygulanması, işletmelerin finansal istikrarını sağlar ve sürdürülebilir büyüme için temel oluşturur. Bu nedenle, girişimcilerin işletme finansı konusunda bilgi sahibi olmaları ve finansal yönetim süreçlerini etkin bir şekilde yürütmeleri önemlidir.